Ben Büşra Elvanoğlu, Ajanda ile günün önemli gelişmelerini aktarıyorum. Hatay'da bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken diğer yandan da depremin izleri silinmeye çalışılıyor. Hatay'da Toplu Konut İdaresi Başkanlığı deprem konutlarında çalışmalarını sürdürüyor.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde TOKİ tarafından inşa edilmeye başlanan konutlarda çalışmalar devam ediyor. Hatay'da bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları sürerken diğer yandan da depremin izleri silinmeye çalışılıyor.
Şu an depremzede vatandaşlarımıza her türlü devlet destek çıkıyor. Bütün evler yapılıyor. Onların yani o çadırlarda kalmaması için çabalar gösteriliyor. Komşularımızı, yeni komşularımızı dört gözle bekliyoruz. Bir an önce evlerine yerleşmesi için o kadar çok dua ediyoruz ki onların da çadırda yaşamasına bizler de üzülüyoruz.
Hatay'da Toplu Konut İdaresi Başkanlığı deprem konutlarında çalışmalarını devam ettiriyor. İskenderun ilçesinde de depremzede vatandaşlar için inşa edilen Düğün Yurdu Mahallesi'nde bulunan 492 konutta, Aşkarbeyli Mahallesi'nde bulunan 959 konutta çalışmalar hızlı sürüyor.
Zaten burası bizim evin hemen yanı. Buralarda yeni yapılan konutlar çok hızlı ilerledi. Yani biz buralar komple kayalıktı. Kayaları kırmakta bayağı zorlandılar. Uzun bir süreç, iş makinaları gördüğünüz gibi karşıda iş makinaları var. Uzun süre bu kayaları kırmayla, hatta dinamit patlatmak suretiyle buraları parçaladılar, bu hale getirdiler. Bu kadar kısa süreceğini ben de tahmin etmiyordum. Buradaki TOKİ'lerin yapılması bayağı uzun sürdü ama bu deprem konutlarının yapılması gayet hızlı bitti. Bir tane blok tamamen bitti. Hatta örnek daire yaptılar.
Düğün Yurdu Mahallesi'nde inşa edilen konutların 10 bloğu 3+1, 14 bloğu 2+1 şeklinde yapılıyor ve hazırlanan örnek daireler görünümüyle dikkat çekiyor.
Ve Hatay'dan devam ediyoruz değerli izleyiciler. Hatay'da enkaz altında kalarak hurdaya dönen araçlar muhafaza altında bulundukları alanlardan hak sahipleri tarafından teslim alınmaya başlanıldı. Vatandaşlar binbir hevesle satın aldıkları araçlarını araç mezarlığından teslim almanın hüznünü yaşadı.
Hatay'da enkaz altında kalarak hurdaya dönen araçlar muhafaza altında bulundukları alanlardan hak sahipleri tarafından teslim alınıyor. Enkazda kalan araçlar Hatay Valiliği tarafından genel güvenliklerinin sağlanması amacıyla Antakya'da 3 farklı noktada muhafaza altına alındı. Valilik görünümüyle Hataylıları üzen yüzlerce araçtan 780 tanesinin şase numaralarının tespitinin yapıldığını ve hak sahiplerinin araçları teslim alabileceklerini duyurmuştu. Hak sahipleri 7 Temmuz'dan itibaren araçlarını muhafaza altına alındıkları alanlardan teslim almaya başladı.
Antakya Yeni Sanayi Sitesi'nde kaportacı olarak çalışmaktayım. Bizim bir arkadaşımız aracı depremde kaldı. Yardımcı olmak amacıyla geldik. Aracın çıkışını yapacağız. Çıkışını yaptıktan sonra atölyeye götüreceğiz. Gereken işlemleri yapıp bir daha karayollarına çıkartacağız aracımızı Allah izin verirse.
İşte hurdaya çıkan aracımızı almaya geldik. Hak sahibiyiz. Alıp sanayiye götüreceğiz. Yapabildiğimizi yapacağız. Yapamadığımızı yapabilirsek, yapamazsak çöp olacak. Acı bir durum. Acı bir durum. Artık gerek duyuyor mu duymuyor mu bilmiyorum. Geliyorlar şu an yeni yeni başladı tebligatlar. Gelin alın diye. Lakin herkes yani ölü de olsa malımızı alacağız. Neye verirsek, neye satarsak, yaptırabilirsek yaptırabileceğiz. Yaptıramazsak da hurda alıp satacağız. Yani zarardan kar etmeye çalışıyoruz.
Vatandaşlar hevesle satın aldıkları araçlarını araç mezarlığından teslim almanın hüznünü yaşadı.
Gaziantep'te iki çarşı ve mahalle bekçisi parkta kimlik kontrolü yaptıkları bir şahsın bıçaklı saldırısına uğradı. Olay sırasında saldırgan bekçiler tarafından silahla vuruldu. Olayda yaralanan bir bekçiyle saldırgan şahsın durumunun ağır olduğu öğrenildi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Gaziantep'te iki çarşı ve mahalle bekçisi parkta kimlik kontrolü yaptıkları bir sırada şahsın bıçaklı saldırısına uğradı. Olay sırasında saldırgan bekçiler tarafından silahla vuruldu. Olayda yaralanan bir bekçiyle saldırgan durumu ağır bir şekilde hastaneye kaldırıldı. Olay gece saatlerinde Şehit Kamil ilçesi İncilipınar Mahallesi 100. Yıl Parkı'nda yaşandı. İki çarşı ve mahalle bekçisi gece geç saatlerde parktaki şüpheli bir kişinin kimliğini kontrol etmek istedi. Bu esnada şüpheli kişi iki bekçiye bıçakla saldırarak çeşitli yerlerinden yaraladı. Olay sırasında yara alan bekçilerden biri saldırgana tabancayla ateş etti.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri 3 yaralıyı ilk müdahalenin ardından ambulanslarla çeşitli hastanelere kaldırdı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan bir bekçiyle saldırganın hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Mersin'de bir kişi Akdeniz ilçesi Bahçe Mahallesi'nde bulunan ve kendisine ait olmayan eşyalı bir evi sosyal medya hesapları üzerinden kiralık gibi gösterdi. İlanları gören yaklaşık 20 aile bu yöntemle dolandırıldı. Şahıs ekiplerin çalışmasıyla gözaltına alındı.
Mersin'de bir kişi Akdeniz ilçesi Bahçe Mahallesi'nde bulunan ve kendisine ait olmayan eşyalı bir evi sosyal medya hesapları üzerinden kiralık gibi gösterdi. İlanları gören yaklaşık 20 aile şahısla irtibata geçerek evi kiralamak istedi. Müşterilerden kiraları alan şüpheli evde şu anda birilerinin oturduğunu, 3-5 gün içinde evin boşalacağını söyledi. Bu süre zarfında evden eşyalar alınmazken şüpheli sürekli zaman istemeye başladı. Ardından evdeki eşyaları taşımak için bazı müştekilerden nakliye parası da alan şahıs ardından kayıplara karıştı. Konuyla ilgili çalışma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri şüpheli şahsı yakalamak için operasyon düzenledi. Kiralamak istediği evin bölgesinde tanınan biri olan şahıs ekiplerin çalışmasıyla gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheli adliyeye sevk edildi.
Konya'da kurdukları WhatsApp grubundan kafelere yapılacak olan sigara denetimlerini kafe işletmecilerine haber verip ardından denetim yaparak olumsuzluk yok diye rapor tutup rüşvet aldıkları öne sürülen 5 sigara denetçisi 23 şüpheli düzenlenen operasyonla gözaltına alındı.
Konya'da kurdukları WhatsApp grubundan kafelere yapılacak olan sigara denetimlerini kafe işletmecilerine haber verip ardından denetim yaparak olumsuzluk yok diye rapor tutup rüşvet aldıkları öne sürülen 5'i sigara denetçisi 23 şüpheli düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Şüphelilerden 5'i denetçi 11 kişi tutuklanırken denetçilerden birinin rüşvet değil danışmanlık hizmeti alıyorum diye kendisini savunduğu öğrenildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Mahkemeye çıkarılan 23 şüpheliden 5'i denetimci kamu memuru olmak üzere 11 şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderilirken 12 kişi ise serbest bırakıldı.
Adana'nın Sarıçam ilçesinde orman yangını çıktı. Yangına ekipler havadan ve karadan müdahale etti. Yangında 25 ila 39 hektar alan zarar görürken ekiplerin soğutma çalışmaları ise devam ediyor.
Adana'nın Sarıçam ilçesine bağlı Kepeztepe köyünde ormanda yangın çıktı. Bölgeye 6 helikopter, 2 uçak, 30 arazöz, 10 su tankı, 10 iş makinesi ve 200 yangın söndürme personeli gönderildi. Bölgede uzun uğraşlar sonucunda yangın söndürülürken ekipler yine Sarıçam ilçesi Kılbaşı Orta Mahallesi'nde ormanlık alanda çıkan yangına yönlendirildi. Köy sakinlerinden Hüseyin Zeytin, husumetli olduğu ÇK, HA, AT ve EÇ tarafından tarlasının yakılmaya çalışılırken ormanlık alana alevlerin sıçradığını öne sürdü.
Şu anda bu yangının çıkma nedeni tahminen bizim husumetli olduğumuz kişilerin yaktığını düşünüyoruz. Büyük ihtimal babam Ali Zeytin'in tarlasını, güne bakan tarlası var. Yangını onun için çıkardılar. Tarla yansın diye. Biz onlardan şikayetçiyiz. Yani büyük ihtimal yangını onlar çıkardı. Tarlamızda şu anda gidip görmediğimiz için, atı yangın mahallinde olduğu için görmedik hasar olup olmadığını. Yaklaşamıyoruz şu anda daha.
Adana'da ormanlık alanda çıkan yangında 30 hektar alan zarar görürken yangın kontrol altına alındı.
Adana polisinin 3 ilde düzenlediği eş zamanlı operasyonda ülkeye kaçak yollardan insan soktuğu öne sürülen 7 şüpheli yakalandı. İşlemleri tamamlanan 7 şüpheli sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi.
Polisin 3 ilde düzenlediği eş zamanlı operasyonda Türkiye'ye kaçak yollardan insan soktuğu belirlenen 7 kişi yakalandı. Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri yaklaşık 5 ay süren takibin ardından Suriye uyruklu göçmenleri 1500 dolar karşılığında kaçak olarak Türkiye'ye getirerek bir süre depo olarak kullandıkları adreslerde barındırdıktan sonra Batı illerine götürdüğü tespit edilen Suriye uyruklu 7 kişinin adresini belirledi. Ekipler Adana, Mersin ve Nevşehir'de düzenlediği eş zamanlı operasyonda 7 kişi yakaladı. İşlemleri tamamlanan 7 kişi sağlık kontrollerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Akdeniz Belediyesi'nin yaz okulu kapsamında verdiği ücretsiz yüzme kursları başladı. Madımak Parkı'nda kurulan portatif yüzme havuzuna giren çocuklar hem yüzmeyi öğreniyor hem de sıcak havada serinliyor.
Akdeniz Belediyesi'nin düzenlediği yaz okulu kapsamında verilen ücretsiz yüzme kursu başladı. Madımak Parkı'nda kurulan portatif yüzme havuzuna giren çocuklar hem yüzmeyi öğreniyor hem de sıcak havada serinliyor.
Ben Melike Dinç, Nusratiye Mahallesi'nde oturuyorum. Belediye başkanımızın bize açtığı yüzme kursu için çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, benim adım Hatice Nur Balkan. Yeni mahallede oturuyorum. Yüzmeyi havuzda öğreneceğim, bu havuzda. Muhammed Mustafa Gültak için teşekkürler. Bu yüzme kursunu bize açtığı için teşekkürler.
Hürrem Bozkoyun Karaduvar Mahallesi'nde oturuyorum. Mustafa Gültak'a çok teşekkür ediyorum. Burada yüzmeyi öğreneceğim. Merhabalar, ben Beren Altın. Piri Reis Mahallesi'nde oturuyorum. Piri Reis Mahallesi'nde böyle bir hizmet olmadığı için Akdeniz Belediyesi havuzuna geldim. Başkanımıza, Akdeniz Belediyesi Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Gündoğdu Mahallesi'nden geliyorum. İsmim Sevim Tutkun. Kızımı getirdim, 7 yaşında. Böyle bir etkinliği sağladığı için Akdeniz Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Ceylan Bozkoyun. Karaduvar Mahallesi'nden geliyorum. 13 yıldır Karaduvar'da oturuyorum. Böyle bir şey yoktu yani belediye başkanımız gelene kadar. Kızım 10 yaşında, yüzme bilmiyordu. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz böyle bir ayrıcalık tanıdığı için bizlere.
İki çocuğumu da buraya getiriyorum. 12 yaşında ve 11 yaşında iki oğlum var. Ya belediyemizin böyle bir hizmeti olduğu için çok mutluyuz. Yani ücretsiz hem kurs öğrenebiliyorlar hem daha iyi eğitim de alabilir. İmkanı olmayan velilerimiz, kişilerimiz olabilir, öğrencilerimiz, hani çocuklarımız olabilir. Onlar için güzel bir şey yani.
Elazığ'da başıboş sokak köpekleri girdikleri kümeste 150 tavuğu telef etti. Kümes sahibi yetkililerden zararın karşılanmasını istedi.
Elazığ'da başıboş sokak köpekleri girdikleri bir kümeste 150 tavuğu telef etti. Olay Keban ilçesinde yaşandı. Başıboş sokak köpekleri akşam saatlerinde Mehmet Demir'in etrafı tel örgülerle kapalı kümesine girerek buradaki 150 tavuğu telef etti. Sokakta aç gezen köpeklerin gün içerisinde yaşlılara ve çocuklara da saldırdığını dile getiren Demir, yetkililerin bir an önce hayvanları toplaması gerektiğini söyledi. Demir, yetkililerden zararının karşılanmasını talep etti.
Mersin merkezli 5 ilde göçmen kaçakçılığı yapılan şahıslara yönelik operasyon başlatıldı. 15 şüpheli hakkında gözaltı kararı verilirken ekiplerin adreslerde aramaları devam ediliyor.
Mersin merkezli 5 ilde göçmen kaçakçılığı yapan kişi ve gruplara yönelik operasyon başlatıldı. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri göçmen kaçakçılığı yapan kişi ve gruplarla ilgili çalışma başlattı. Çalışmada 15 kişiyi belirleyen ekipler operasyon için düğmeye bastı. Mersin merkezli Şanlıurfa, Kayseri, İstanbul ve Sakarya'da eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlar sonucunda çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Hatay polisi bir araçta terör örgütü DAEŞ üyesi 2 şüpheliyi yakaladı. 5 adet el bombasıyla çok miktarda uzun namlulu silaha ait mermi ele geçirildi. Olayla ilgili inceleme sürüyor.
Hatay polisi bir araçta terör örgütü DAEŞ üyesi 2 kişiyi yakaladı. Araçta 5 el bombasıyla çok miktarda uzun namlulu silahlara ait mermi ele geçirildi. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şüpheli bir aracı Belen ilçesinde uygulama noktasında durdurdu. Araçta terör örgütü DAEŞ içerisinde faaliyet gösterdiği belirlenen 2 kişi yakalandı. Araçta yapılan aramada 5 adet savunma tipi el bombası ve 489 adet uzun namlulu silahlara ait fişek ele geçirildi. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Mersin'de torbacı olarak tabir edilen uyuşturucu satıcılarına yönelik gerçekleştirilen şafak operasyonunda 16 şüpheli gözaltına alındı.
Mersin'de torbacı olarak bilinen uyuşturucu satıcılarına yönelik gerçekleştirilen şafak baskınlarında 16 kişi gözaltına alındı. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu madde ticareti yapan kişilerin belirlenmesine yönelik 3 ay süren fiziki ve teknik takip sonucunda torbacı diye tabir edilen 30 kişiyi belirledi. Sabah belirlenen adreslere baskınlar yapıldı. Baskınlarda 16 kişi gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda 25 adet sentetik ecza, 16 kök kenevir bitkisi, 6,86 gram esrar, 32,47 gram metamfetamin, 2 uyuşturucu madde kullanmaya yarayan aparatla bir ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Gözaltına alınan kişiler işlemleri yapılmak üzere emniyete götürüldü. Öte yandan haklarında gözaltı kararı verilen 14 kişinin daha yakalanmasına yönelik çalışmalar devam ediyor.
Mersin'in Silifke ilçesinde D400 karayolunda meydana gelen trafik kazasında 5 kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı.
Mersin'in Silifke ilçesinde D400 karayolunda yaşanan trafik kazasında 5 kişi yaralandı. Taşucu'ndan Silifke'ye giden Hüseyin G yönetimindeki taksi sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda karşı yönden gelen Ömer K yönetimindeki Silifke Devlet Hastanesi'ne bağlı evde sağlık hizmeti aracıyla çarpıştı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine 112 ve polis ekipleri gönderildi. Kaza nedeniyle yaralanan araç sürücüleri Hüseyin G, Ömer K, evde sağlık hizmeti aracında bulunan 3 sağlık personeli olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Silifke Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Adana Yüreğir Kışla Mahallesi Sebici Bulvarı'nda seyir halindeyken kontrolü kaybolan bir otomobil korkulukları yıkarak sulama kanalına düştü. O anlar bir binanın güvenlik kamerasına yansıdı. Otomobilin kanala düşmesi sonrasında yardıma koşan çevredeki vatandaşlar sürücüyü kurtardı.
Adana'nın Yüreğir ilçesinde Kışla Mahallesi Sepici Bulvarı'nda seyir halindeyken kontrolü kaybolan bir otomobil korkulukları yıkarak devlet su işlerine ait sulama kanalına düştü. O anlar bir binanın güvenlik kamerasına yansıdı. Otomobilin kanala düşmesi sonrasında yardıma koşan çevredeki vatandaşlar sürücüyü kurtardı. Sürücünün yaralanmadığı belirlenirken otomobil kanaldan çekici yardımıyla çıkartıldı.
6 Şubat depremlerinde hasar alan binaların yıkımlarının devam ettiği Adıyaman'da hasarlı binada asansör sökmek isteyen bir işçi devrilen duvarın altında kalarak ağır yaralandı. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.
6 Şubat depremlerinde hasar alan binaların yıkımlarının devam ettiği Adıyaman'da hasarlı binada asansör sökmek isteyen bir işçi devrilen duvarın altında kalarak ağır yaralandı. Duvar altından çıkartılan Sedat Gürbüz isimli işçi yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan Sedat Gürbüz'ün sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Öte yandan yaklaşık bir ay önce de aynı binada bir dairenin pencerelerini sökmek isteyen bir işçi camların boynunu kesmesi sonucunda ağır yara alarak hastanede hayatını kaybetmişti. Konuyla ilgili soruşturma devam ediyor.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.